Ortaokul birinci sınıftayken annemin desteğiyle mesleğe girdim. Baba ve kayınpederim lokantacıydı. E, depremden üç ay sonra on dokuz Mayıs günü buraya açtım. Yurt dışındaydım deprem olduğunda. Hatta çok tepki aldım. İşte deprem oldu, millet Maraş'tan kaçıyor, sen deli misin? Böyle bir yer açılır mı? Bu kadar yatırım yapılır mı dediler. Ben memleketim için her şeye değer dedim ve burayı açtım. Sanayi esnafına hitap edecek şekilde ayarlıyoruz kendimizi. Bu şekilde bir fiyat politikası belirliyoruz. Böyle mekanda böyle bir fiyata yemek yiyeceğimize inanamıyoruz diyorlar. E, babam aşçıdır, kayınpederim aşçıdır, lokantası vardı. İlk yetişmemiz orada oldu, onun lokantasında. Sizin lokantada, Metin Usta'da. İstanbul'daki e, Kahramanmaraş'ın büyük bir firmasında şeflikler yaptım. Televizyon programı bu şekilde ilerledik. Dünya mutfağımıza geliştirdik. En son e, Kahramanmaraş'a, sanayi sitesine böyle güzel bir mekan açmaya karar verdik. Zaten benim bu çok eski bir düşüncemdi, planımdı, projemdi. Ve bunu gerçekleştirdik. En son buradayız. Ortaokul birinci sınıftayken annemin desteğiyle, babama söylemesiyle mesleğe girdim. Dediğim gibi baba ve kayınpederim lokantacıydı. Metin Usta'ya beni teslim ettiler o zamanlar. Okul zamanlarından arta kalan zamanlarda lokantada çıraklık yaparaktan doksan iki yıllarında bu mesleğe başladım. Yaklaşık otuz yıldır mesleğin içerisindeyiz. Mekanımız üç katlı bir mekan. Üst katlarımızda toplantılar, nişan organizasyonları, kına, bu tür organizasyonlar yapabiliyoruz. Onun haricinde alt katlarımızda, birinci ve ikinci katlarımızda da normal yemek servisimiz mevcuttur. Sabahları kelle paça, çorba çeşitleri, ekşili çorba, kahvaltı, omlet, melemen, işte sucuklu yumurta, çemenli yumurta, Kahramanmaraş çemeninden eşim kendisi elleriyle yapıyor. Bunları servis ediyoruz. Öğle saatlerinde de günlük dört beş çeşit, altı çeşit sulu yemek yapıyoruz. Ciğer kavurmamız var. Dünya mutfağından yemeklere katıyoruz bunlara içerisine. Osmanlı mutfağından yemekler katıyoruz. Onun haricinde tavuk dönerimiz, kebap çeşitleri hepsi var. Hiç eksiksiz bir şekilde. Ve fırınımız var. Etli pide, eli bölümde, bezdirme, lahmacun çeşitlerimiz hepsi mevcuttur. Sanayi esnafına hitap edecek şekilde ayarlıyoruz kendimizi. Bu şekilde bir fiyat politikası belirliyoruz. Ne buradaki esnaf kardeşlerimizi yoracak fiyatımız ne de bize ağır gelecek fiyatları tercih ediyoruz. Bu şekilde ayarlamaya çalışıyoruz. Instagram adresimiz Google sayfalarımızda mevcut. Oradan bizi bulup da gelen çok insanlar oluyor. Çevre yoluna yakın olduğumuz için sabah altıda başlıyoruz, dokuzuna kadar açız burada. Yani sanayi sitesinde böyle bir yer bulmanız imkansız. Ve fiyatları inanılmaz hoşlarına gidiyor. Yani biz böyle mekanda böyle bir fiyata yemek yiyeceğimize inanamıyoruz diyorlar. Sabah kahvaltısını isteğe bağlı yapıyoruz. Biz serpme kahvaltı veya standart bir kahvaltı sunmuyoruz.
Müşterilerimiz kendileri istiyorlar. Ya ben bunu bunu istiyorum diye ona göre veriyoruz ki hem israfın önüne geçelim hem de maliyetlerini yüksek tutmayalım. Yani insanlara her şeyi verip de yarısını yiyecekler ve dünyanın parasını ödeyecekler. Buna gerek yok. İstediği şeyi yesin, bir tabak yesin, bir tabak ondan yesin ve az para ödesin, o da memnun olsun. E, İlla ki biz kazanacağız diye bir kaidemiz yok. sekiz tane ustam var. Onun haricinde işte bulaşıkçılarımız, garsonlarımız falan derken bir on dört on beş kişi kadroya sahibiz. E, babam yanımda, e, kardeşim yanımda ve ben ve güzel e, ustalarım var. İki yıldır bizimle beraber olan. Onların da desteğiyle yürütüyoruz işletmemizi. Tabii her mesleğin zorlukları vardır. Bizim mesleğin de zorlukları var. Bizim meslek insan odaklı. Hem çalışanlarınızla alakalı insan odaklısınız, hem de hizmet ettiğiniz müşteriler olarak insan odaklısınız. Birincisi güler yüzlerini kaybetmeyecekler. İkincisi para kazanmaya değil, önce insan kazanmaya çalışacaklar. Yani hem personel konusunda onları kazanacaklar, hem müşterilerini kazanacaklar. Daha sonra para kazanmaya başlayabilirler. Yani ben ilk bir yıl, iki yıl kesinlikle para kazanmayı düşünmedim. Elhamdülillah e, depremden hemen sonra açtım ben. E, depremden üç ay sonra on dokuz Mayıs günü buraya açtım. Yurt dışındaydım deprem olduğunda. Hatta çok tepki aldım. İşte deprem oldu, millet Maraş'tan kaçıyor, sen deli misin? Böyle bir yer açılır mı? Bu kadar yatırım yapılır mı dediler. Ben memleketim için her şeye değer dedim ve burayı açtım. Ben burayı açtığımda araba geçmiyor dükkanımızın önünden. Ama elhamdülillah biz yemeklerimizi yine satıyorduk. Çünkü kalite ve güler yüzümüz vardı. Fiyat standartlarını da zaten koruduğumuz için insanlar bizi tercih ediyorlardı. Dediğim gibi önce para kazanmaya bakmasınlar. Önce insan kazanmaya baksınlar. Kaliteli iş yapsınlar. Kesinlikle kesinlikle hile katmasınlar. Bizde bir tane hile bulamazsınız. Hayatımda pişmanlıklarım olmadı çok şükür. Ama dönüm noktalarım çok oldu. Yani teklifleri değerlendirerekten dönüm noktalarını kendimiz belirliyoruz. Ben ilk kafe sektörüne başladığımda otogarın yanında bir Markasi kafe vardı iki bin beş yıllarında. Erol abiyle beraber orada başladık. Beni oraya halamın oğlunun vasıtasıyla başlamıştım oraya. Orası bir dönüm noktası oldu benim için. Kendimi dünya mutfağına orada verdim. Diğer halamın oğlu da sağ olsun beni oradan aldı. İstanbul'daki Kahramanmaraş'ın en büyük firmalarından bir tanesinin restoranının başına geçirdi. Gittim orada beş altı yıl o restoranların başında çalıştım. Daha sonra farklı restoranlarda şeflikler yaptım. İşte haber kanallarında, yemek programlarında yemekler yaptım. Dönüm noktalarım benim bu şekilde oldu. Daha sonra yeter artık dedik ve e, burayı inşa ettik. Yurt dışında çalıştım dört yıl. Burayı inşa ettim ve artık memleketime dönme kararı aldım.
Dönüm noktalarım hep bunlar oldu ama pişmanlıklarım olmadı. Başarının sırrı birincisi ailenizdir. Anne, baba, eşimiz ve çocuklarımızdır. Kardeşlerimizdir. Bunlar sizin arkanızda olduğu zaman maddi olarak bir şey olmasa dahi sen yaparsın, biz yanınızdayız deyip yanınıza gelip gitmeleri bile yetiyor sizin için ve dostlarımız. İkincisi dürüst olmanız. Kesinlikle ve kesinlikle dürüst olacaksınız. Yani hile katmamak lazım. Sadece bu meslekte değil, her meslekte. Yani bir çöp de, bir şair öyle diyordu. Bir çöp de süpürseniz öyle bir süpüreceksiniz ki dans ettiğinizi düşünecek insanlar. Öyle gıptayla bakacak size. Yani yaparken ne iş yaparsanız yapın bıkmayacaksınız. Bana bu soruyu çok soran oldular. İşte mesleğiniz çok zor, yoruluyorsunuz, usanmadım meslekten diye. Ben bu mesleğimle üç tane çocuk büyüttüm. Çok şükür. Birini evlendirdim, birini üniversite okutuyorum. Mesleğim sayesinde yaptım. Ben nasıl mesleğimi sevmeyebilirim? Bu güler yüz dediğimiz iş, esnaflık dediğimiz iş, patronluk da yapsanız, işçilik de yapsanız bunu yapacaksınız. İnsanlar sizi sevmesi lazım. Zaten bu, bu e, biliyorsunuz güler yüz de bir sadakadır. Bunları yaptığınız zaman gerisi geliyor. Kendinden bütün kapılar size açılacaktır.